500'den 7500'e evin kirasını çıkarmak. Ama ben o ev sahibine, herhalde o da şimdi dinliyordur beni, sende vicdan var mı diye sormak durumundayım.
Türkiye'de asgari ücretin bedeli belliyken 2000 civarı olan kiraların birden 18 bin liralara çıkması vicdan mıdır, ben onu çok merak ediyorum.
Sizde vicdan var mı diye soran Sayın Cumhurbaşkanı'na, sizin kurumlarınızda, sizin bakanlıklarınızda vicdan var mı diye biz Hatay'dan soruyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 kat zam isteyen ev sahibini vicdansızlıkla suçlamıştı. Muhalefetten karşı suçlama geldi. Çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğü, Genel Müdürlüğün konutlarında oturan kiracılara 7 kat zam yaptı. 2250 lira olan 3+1 evin kirasını 18 bin liraya çıkarttı.
Sende vicdan var mı diye sormak durumundayım.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Vakıflar Bölge Müdürlüğü, sizde vicdan var mı? Park evleri Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan bu konutlarda 1.1.2024'ten itibaren artık bu konutlarda oturamayacaklar. Çünkü Vakıflar Bölge Müdürlüğü su ve elektrik aboneliğinizi bitirin ve terk edin bu taşınmazı diye ihbarnameyi gönderdi.
Sadece kira artışı değil, Vakıflar Genel Müdürlüğü yine Hatay Arsuz'da bazı konutlarındaki kiracılarına da yıl sonuna kadar konutları boşaltın yazısı gönderdi.